Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Ben Fero'nun Zımba şarkısı Arkadaş üzerine konuşacağım. Yani Ben Fero arkadaşı biliyorsunuz Normanlerin Ezhel'le birlikte Ben Fero'ya da salladığı şarkıdan sonra yapmıştı. Mekanın sahibinden sonra yapmıştı. Hani bu doğrudan bir diss değil ama Ben Fero'nun aslında gizliden gizliye böyle diss niteliği taşıyan bir şarkısı bence. Sadece Normanlere değil piyasaya dair birçok şey söylüyor burada. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Yerindeyim ulan İzmir güzel bahçe yuvam. Kaşım çatık kafam çizik fizik Süleyman Yuva.
Fizik Süleyman'ı yuva.
Çok yukarıda bura kimse yok ki geri duran. Ferhat listeleri vuran paso hisseleri bulan. Yes. Vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Fero baba tanımadık.
Klasik o Fero havasını görmediğiniz bir şarkı. Burada Fero bayağı sert giriyor şarkıya. Şöyle sert, yani daha önceki şarkılarında sert değil mi? Tabii ki sert ama okuyuş bakımından hecelemektense bam güm ki bence iyi de yapmış. Yani Ben Fero'nun tamamen kendini gösterdiği bir şarkı oldu arkadaş. Gayet sert ama aynı zamanda eğlenceli. Beat de hemen bakalım Can Volkan'a ait. Yerini gösterdikten sonra yani böyle ciddi bir şekilde girip sonrasında gırgıra bağlayabiliyor ama bu demek değil ki sululuk yapıyor Ben Fero. Bildiğiniz gibi kendisi hem sert hem funny şarkıların icracısı. Devam edelim.
Kural, arabada çalıp hadi tura tura. Son ses kalmadı kulak bizde kompleks yok hiç yapmadık surat biraz obsesyon.
Yapmadık surat biraz.
Azer reis filan baba rest in peace nehir gibiyim Fırat.
Nehir gibiyim fra.
Sivillere konuk oldum ekmek parası kazanamadım ama ben hep rap yaparım. Tanımadan bilmeden nefret adamım. Twitter'da linç edip hashtag yazalım. Albümü şirkete peşkeş hani bana destek en kötü I G'de keşfet. Çıksa da olsak da bizde bir şekves. Hangisi var ulan be de eşek. Bundan önce hep yek geldi benim zarlarım lan. Tek rap ateşimi harladı hecelememek artık nefesimi darladı bak.
Tek rap ateşimi harladı. Darladı bak. Tamam.
Tamam değil mi anladı kapış. Yüreğimde de tek test darladım seçim yap.
Yani Ben Fero hem sert hem funny dediği şeyi bayağı yardırıyor burada arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Bu şarkı diğer şarkılardan farklı olarak Ben Fero'nun dilini hiç susturmadığı, sesini hiç susturmadığı bir şarkı. Hani verse'lere baktığımız zaman bunu görüyoruz. Fero Baba tanımadı kural, arabada çalıp hadi tur at. Şimdi Ben Fero öyle yıllar yıllardır müzik piyasasında olan, işte şarkılarını yayımlayan, bir kaybolup bir görünen ya da hep ortalıkta takılan bir tip değildi biliyorsunuz. Birdenbire bir iki şarkı yaptı, sonra albümü patlattı. Ve şu an birçok isimden çok daha fazla dinleniyor. Ezhel'i bile dinlenmede geçmiş Spotify'da. Birdenbire öyle bir yer edindi kendisine. Bunu nasıl böyle edinebildi? Nasıl böyle bir yer edinebildi? Çünkü Ben Fero bir Röportajında da söylüyordu. Hani ben röportaj değil de yani bir konuşmasında diyordu işte, bir yerde söylüyordu bunu. Hani benim kitlem yok, ben tesbihliye de küpeliye de hitap etmek istiyorum diye. Zaten o yüzden sürekli şarkılarının nasıl sardığından bahsediyor verse'lerinde ki bu da öyle bir şarkı olmuş. Biraz böyle piyasanın cıvıklığına atar yaptığı bir şarkı. Tabii bir yandan da hastalık işi dediği müziği burada yine bir obsesyon olarak gördüğünden bahsediyor. Biraz bizde, bizde kompleks yok, hiç yapmadık surat. Biraz obsesyon, Azzer Reis filan, baba rest in peace. Yani Ben Fero arabeski de seven birisi. Ama işte yaptığı şeyin, müziğin temelinde birazcık hastalıklı takıntısı var. Zaten genel olarak baktığınız zaman arkadaşlar bir işi belli bir düzeyin üzerinde yapan insanların takıntılı insanlar olduğunu görüyorsunuz. Çünkü obsesyon sizi ister istemez o noktaya getiriyor. Yaptığınız şeye, sevdiğiniz şeye duyduğunuz takıntı sizi sürekli haşır neşir olduğunuzdan belli bir seviyeye yahut o seviyenin üzerisin, üzerine taşıyor. Ben Fero da böyle bir isim bence. Hani ne yazıyor da böyle diyorsunuz falan filan gibi laflar edilebilir ama Ben Fero'nun verse'leri ne kadar böyle boş gibi görünse de bir o kadar eğlenceli ve kendine has aslında. Evet, tabi bu şeyden de bahsediyor. Twitter'da linç edip hashtag yazalım, albümü şirkete peşkeş. Yani her şeyin Twitter'da e, linç edilebildiği bir çağdayız. Bunu artık dillendirmekten sıkıldım videolarda. O yüzden bunun üzerine çok durmayacağım. Rap'in tabii ki bir yandan da rap'in yahut kendi müziğinin ne kadar az dinlendiğinden söyleniyor. İşte en kötü I G'de keşfet çıksa da olsak bizde bir şekves diyor tabii ama yani şu anda yani rap ve alt kollarının yükselişinde çok önemli bir yeri var Ben Fero'nun. Nitekim bu şarkı da bence Ben Fero'nun en önemli şarkılarından birisi. Belki de en önemli şarkısıdır. Bundan önce hep yek geldi benim zarlarımdan. Tek rap ateşimi harladı. Hecelememek artık nefesimi darladı. Yani biliyorsunuz Ben Fero rap'e başlamadan önce saç ekimi firmasında çalışıyordu, çalışıyordu. Bunu da o ne, o ne diyor'daki soru cevap videosunda söylüyor kendisi. Tabii esas mevzusu rap'e başlaması. Rap'in kendi ateşini harladığından bahsediyor burada da. Ben Fero işte kendiyle barışık bir adam. Khontkar gibi ya da birçok rapçi gibi. Hecelememek artık nefesimi darladı deyişinden de zaten anlıyorsunuzdur.
Sahnemi ya da tarlamı tabi bilirim, her rapçi böyle sarmadı. Soytarılar anca bebeleri kandırır. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş.
Çok kaçınma yavaş, prim varsa yanaş, girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş.
Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş.
Gıcıklık falan değil, hayat şartı dadaş.
Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost.
Evet, Ben Fero'nun kendiyle barışık olduğunu zaten köyümde de pek tez parladım, seçim, yap, seçim yaptım sahnem ya da tarlamı demesinden anlıyorsunuz. Tabi diyor ki sonunda tabi bilirim her rapçi böyle sarmadı, soytarılar anca bebeleri kandırır. Burada Norm Ender tayfasına bir laf çakıyor. Birçok şarkısında söylediği gibi böyle sarmadı tabii ki birçok rapçi. Yani her rapçi böyle sarmadı. Ben Fero patladıktan sonra biliyorsunuz her yerde hemen hemen, yani rap müzik patladıktan sonra her yerde, her dükkanda, her arabada, sokakta, sağda solda Ben Fero şarkılarını duyar hale gelmiştik. Şimdi birazcık bu dinginleşti ama insanlar hala rap müzik dinliyorlar. Yani rap sonunda patladı vallahi, bravo. Ben Fero da burada yerini aldı. Soytarılar anca bebeleri kandırır.
Da arkadaş. Hecelere ihtiyaç yok anlayan için.
Anlayan için
Bakkal bile alır yarım saat, ünlüyüm abicim. Beni gerçek tanıyanlar diskotek dinleyicim. Görüyorum gündem tayfa rapte ölü sevici.
ölü sevici, Allah'ım kan için abici,
Alayınız kan için sanın oldu abicim. Ne ölür ne üzülürüm, sanma beni abici.
sanma beni avici, güvenli gençler sevdi beni oldu bodyci,
Özgüvenli gençler sevdi beni, oldu bodyci. Röportaj yok bizde kardeş, prim ya da fan için.
the fun için.
Yeah yeah. Ben Fero.
Ben Fero ilk kısımda nasıl çatır çutur giriyorsa ikinci kısımda da öyle giriyor. Hecelere ihtiyaç yok anlayan için bakkal bile alır yarım saat ünlüyüm abiciğim. Yani burada kimisi bunu bu durumu küçümseyebilir ama Ben Fero bunu küçümsemiyor. Yani bakkal bile diyor, yani bir bakkal bile seni tanıyorsa, yarım saat alıyorsa ünlüsündür. Ne kadar beğenseniz de beğenmeseniz de ben bir ün yakaladım diyor. Ki bir sonraki lafında da şöyle diyor. Beni gerçek tanıyanlar diskotek dinleyicim. Görüyorum gündem, gündem tayfa rapte ölü sevici. Ben Fero'nun Orman Kanunları albümünün öne çıkan bir şarkısı Diskotek. Ben de çok seviyorum. Zaten Diskotek şarkısına kulak verdiğiniz zaman Ben Fero'nun nasıl bir tip olduğunu anlıyorsunuz. Orada kendisini anlatıyor. Yani kendini anlatırken yan çizmeyen tiplerden birisi Ben Fero. Kliplerindeki o girdiği alay, alaycı hava, takılmacalı tipi vesaire insanları yanıltmasın. Kendisi de zaten bunu söylüyor. Yani klipleri izleyenler sanmış bizi piç diyor diskotekte. Ya, yanılmıyorsam diskotekteydi. Öyle değil aslında. Yani prim yapmak için bir şey yapmıyorum diyor ben kısacası. Yani Ben Fero'nun zaten ne kadar saygılı bir tip olduğunu biliyorsunuz. Diğer insanlara karşı, çevresindekilere karşı. Hani ben yıllardır bu müziğin içerisindeyim dinleyici olarak. Birdenbire şarkılar yaptım ve patladım. Ama saygımı da gösteriyorum karşımdaki insanlara. Ne, ne kadar piyasada saygıyı hak etmese de bir duruşu var Ben Fero'nun. Öyle ben piyasaya yeni çıktım, ortalığı darmaduman ettim, hepiniz şöylesiniz böylesiniz diye millete saydırmıyor. Kendisine bir şey söylendiği zaman genelde laf söyleyen birisi. Bu konuda kibirli bir tip değil ki olsa kaç yazar. Sonuçta bence yetenekli bir adam. Bu şarkıda da bunu konuşturuyor yani ve göt olana yok dost ya da arkadaş diyor kendisi.
Ah arkadaş. Yeah. Hem sert hem funny biraderim. Hangisini seçersen. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş.
Falan değil hayat şartı dadaş.
Göt olana yok dost Ya da arkadaş.
Ben sevdim şarkıyı. Dediğim gibi Ben Fero'nun o sert havasını göstermesi iyi olmuş. Tabii yani sevmeyenler yine sevmeyecektir. Haterlar yine devam edecektir ama birazcık Ben Fero'ya kulak vermenin de bir faydası var. Ototune'muş, şuymuş, buymuş. İnsanlar birçok yerden eleştirebilir ama bence rap piyasasına kendi havasını, kendi rengini katabilen bir isim Ben Fero.
Arkadaş.
Ay. Evet, Ben Fero'nun sert havasını gösterdiği, gerekirse hız da yapabileceğini ama nefesinin de kesileceğini anlattığı güzide şarkımız Arkadaş'ı dinledik. Yani dediğim gibi ben şarkıyı sevdim. Ben Fero'nun bu sert tavrının bu kadar belirgin olması da bence iyi olmuş. Sizin görüşünüz nedir şarkıya dair? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.